Üniversite yüz bir kanalına hoş geldin. Ben Atakan. Sana çok ama çok güzel haberlerle geldim ve büyük ihtimalle de rakiplerinin bir anda önüne geçebileceğin çok kritik bir dokümanı da bu videoda sana sunacağım. Çünkü büyük ihtimalle bu dokümandan sen de haberdar değilsin. Bu dokümanı Milli Eğitim Bakanlığı O G M materyal çatısı altında paylaştı. Öncelikle onun bilgisini vereyim. Yani kuvvetli bir referansımız var aslında. Ve belki de sınava hazırlanırken mutlaka göz atman gereken bir doküman olacak. Öncelikle güzel haberlerimize geçelim. Onları sizinle paylaşayım. Sonrasında da videonun içeriğine geçelim isterseniz. İlk olarak biliyorsunuz ki sınava kadar olan tüm videolarda size şunun sözünü verdim. Bir arkadaşımıza ücretsiz olarak koçluk görüşmesi vereceğiz her videoda özel olarak ve bu çekilişe katılmanız için de yapmanız gerekenler çok basit. Birincisi kanalımıza abone olmak, ikincisi bu videoyu beğenmek ve son olarak da yorumlara ben Derece Kampüsü'nden koçluk almak istiyorum yazmak. Bu üç maddeyi yerine getiren arkadaşlarımızdan bir kişiye koçluk hediye edeceğiz ve bunu da sınava kadar her videoda yapacağız. O yüzden lütfen bildirimlerinizi açın, kanalı takip edin ve yakın takipte bulunun diye sizlere bir öneride bulunayım. İkinci olarak biliyorsunuz şu anda birçoğunuz düzenli olarak denemeler çözüyorsunuz. Seri denemelere geçtiniz ve masraflarınız da artmıştır. Sizlere özel olarak yine Atakan beş koduyla İşler Kitap Evi'nde şu andaki indirimlere ek olarak yüzde beş daha indirim sunuyoruz. O yüzden bu kodu kullanarak da daha indirimli bir şekilde kitaplarınıza ya da denemelerinize ulaşabilirsiniz diyelim. Ve videonun içeriğine geçelim. Bu videoda sizlere bahsettiğim materyal O G M tarafından hazırlanan mini T Y T ve A Y T denemeleri, yani Y K S denemeleri. Bunları açıklamalara bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben de sizler için bu yılın hazırlanan denemelerini inceledim. Ve şunu gördüm ki gerçekten önceki yıllara göre nispeten daha kolay bir deneme hazırlanmış. Yani bu tabii ki gerçek sınav değil ama O G M tarafından hazırlandığı için bizlere belki de gerçek sınavın nasıl olacağını gösteriyor, işaret ediyor. Çünkü ilk başta dediğim gibi çok ciddi bir referans aslında bu kurum. Dolayısıyla bunu göz ardı etmeyin. Çalışırken de buna göre çalışın arkadaşlar. Tabii ki bu denemeyi kendiniz çözün. Yani sadece bakıp sorular kolaymış, zormuş, hangi konulardan çıkmış gibi değil. Kendiniz de çözün, bir netlerinize bakın mutlaka. E, ve hatta isterseniz iki bin yirmi bir ve iki bin yirminin de denemeleri var. Onlar da yine aynı linkte mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Hem T Y T hem A Y T adına. Ama ben kendi analizimi şu şekilde sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle biliyorsunuz bu yıl sınava girecek arkadaşlar, e, maalesef biraz şanssızlardı. İlk olarak zaten önceki yıllarda pandemiye denk geldiler ve hani online sisteme geçiş, e, bunun alışma süreci vesaire derken, e, eğitim anlamında ciddi problemler yaşandı. Ardından bu sene, e, maalesef bir deprem felaketi yaşandı ve bu da ülkemizdeki birçok öğrenci etkiledi. Ardından yaklaşan bir seçim var. Bunlar da ister istemez sizin çalışmalarınızı etkiliyordur.
Ve dolayısıyla bunların hepsini hesaba kattığımızda ben zaten Ö S Y M'nin sizlere bu yıl zor bir sınavla karşınıza çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü bu kadar zorluk yaşamış ve eğitimden belki de bir tık uzaklaşmış öğrencileri iyice zor bir sınavla sınamak zaten öğrencileri de belki sistemden iyice uzaklaştıracak bir hamle olabilir ve ters tepkiler yaratabilir. O yüzden ben de nispeten kolay bir sınav bekliyorum ve aslında iki bin yirmi senesinde de benzer bir senaryo yaşamıştık. İşte konular kaldırılmıştı. Bunun dışında yine, e, pandeminin başladığı dönemde. Dolayısıyla iki bin yirmi senesiyle de benzer bir sınav bekliyorum. Bunu önceki videolarımda da söylemiştim. E, bunları bir araya getirdiğinizde iki bin yirmi senesinde benzer kolay bir sınavın çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki hiçbir şey belli olmaz. Bir anda tarihin en zor sınavıyla da karşılaşabiliriz. Ama yüksek oranda kolay bir sınav olacaktır. Ve çalışırken de buna göre çalışın. Peki burada ne demek istiyorum? Burada şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi bazılarınız birçok konuyu bitirmiştir. Az ya da çok, yüzde yüz olmasa da yüzde yetmiş seksen seviyesinde birçok konuyu bitirmişsinizdir. Geri kalan üç beş konuya da çok fazla bakmamış olabilirsiniz ve şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya ben bazı konuları yüzde yüz olmadan yüzde yetmiş seksen seviyesinde tamamlayarak geçtim. Belki üç kaynak değil de bir kaynak çözerek geçtim ya da belki konunun bir kısmına hakimim ama geri kalan kısma çok hakim değilim. Ben acaba hiç çalışmadığım konulara mı çalışsam yoksa bu yüzde yetmiş seksen oranında bildiğim konuları yüzde doksan yüzlere mi çıkarsam? Bunun hesabını yapıyor olabilirsiniz. Bence bu noktada hiç çalışmadığınız konu varsa bunlara öncelik, öncelik alın arkadaşlar. Çünkü yüzde yetmiş seksen oranındaki bilgi birikimini size büyük ihtimalle sınavda o konudan karşınıza çıkacak soruyu yaptıracaktır. Ama hiç bilgi bilmediğiniz, temelinizin olmadığı bir konudan çok kolay bir soru çıksa bile yapamama ihtimaliniz yüksek. Ve dediğimiz gibi sınavda kolay gelme ihtimali fazla olduğu için tüm konuları bilerek sınava girin arkadaşlar. Bu sizlere önemli bir tavsiyem olacaktır bu noktada. Ve arkadaşlar şunu da gururla belirtmek istiyorum. Benim bir videom vardı, izleyenler bilir. T Y T Sosyal artı on beş net yapmak için diye. Ben bu videoda anlattığım taktiği ve metodu kendi koçluk öğrencilerimde de uyguladım, denedim ve gerçekten artı on beşin üzerine bağlamıştık. Ve sizlere bahsettiğim bu O G M materyalin T Y T denemesini incelediğimde sizler de mutlaka inceleyin arkadaşlar. Benim ne demek istediğimi o zaman da daha iyi anlayacaksınız. Özellikle de sosyal alanında tarihte hiçbir bilgi sorusu yok. Coğrafyada iki üç tane bilgi sorusu var ve bunların neredeyse tamamı, e, haritalar üzerinden gelmiş. Sadece bir tanesi kayaçlardan gelmiş. E, felsefede bir tane yanlış hatırlamıyorsam ezber sorusu var.
Ee, ve dinde de bir tane yine ezber sorusu var. Ben de o bahsettiğim videoda sizlere denemeler üzerinden nasıl net arttırabileceğinizi anlatmıştım. Özellikle de coğrafyada haritalar alanında bu yöntemin çok etkili olacağını söylemiştim. Yine felsefe ve dinde sadece denemeler üzerinden tüm e, bilgileri edinebileceğinizi ve tüm kavramlara hakim olabileceğinizi belirtmiştim. Ve dediğim gibi o yöntemi kullanan arkadaşlar bu örnek T Y T denemesinin sosyal kısmını fullleyecektir ya da bir yanlış yapacaktır. O da gözden kaçabilir, insanlık hali. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Sınava kadar da çok güzel bilgileri sizlerle paylaşacağım. Tecrübelerimi aktaracağım ve umarım sınav sonunda hep birlikte istediğimiz sıralamayı ve başarıyı elde edeceğiz. Ve bu yılı güzel bir şekilde noktalamış olacağız arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.